Herkese merhaba. Bugünkü tarifim churros. Bunun için ilk önce hamurunu hazırlıyorum. Tenceremin içerisine elli gram tereyağı veya margarin e, kullanabilirsiniz. Alıyorum ve e, erimesi için karıştırıyorum. Ocağımın altı şu anda açık. Yağım eridikten sonra yarım su bardağı su ekliyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Son olarak da şöyle e, parmağınızın ucuyla böyle bir fiske tuz atıyoruz içerisine ve güzelce böyle karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Hemen kaynayacak zaten. E, içerisindeki su miktarı çok az gördüğünüz gibi. Kaynadıktan sonra içerisine bir su bardağı un ekliyorum. Bu ölçülerde bir su bardağı un yeterli oluyor. Unumu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Hamurunuzu yakmayın, rengini döndürmeyin. Sadece o böyle bir çiğliği, kokusu çıksın. Kıvamını size göstereceğim zaten birazdan. Böyle ocağ, ocağımın altı da şu anda kısık. Böyle karıştırarak bir nevi unumuzu pişiriyoruz. İsterseniz eğer daha fazla yap, yapmak istiyorsanız ölçüleri aynı oranda arttırabilirsiniz. Hamurumu güzelce hazırladım. Tenceremi kenara alıyorum. Böyle ara ara karıştırarak ılıtıyorum. Oda ısısına gelmesi lazım. Çünkü içerisine yumurta kıracağız. Daha hızlı soğumasını istiyorsanız da farklı bir kasenin içerisine alarak da soğutabilirsiniz. O şekilde çok daha hızlı soğuyacaktır. Ya da böyle benim gibi sürekli karıştırarak aynı tencerenin içerisinde de soğutabilirsiniz. Önemli olan o sıcaklığının gitmesi. Sıcaklığıyla içerisine yumurta atarsanız yumurtaların pişme ihtimali çok yüksek olacaktır. İki tane yumurta kullanacağız. İlk olarak bir tanesini ekliyorum. Şöyle yumurtamın birisini kırdım. Mikserle güzelce çırpıyorum. Bu yumurtayı içerisine alacak. Zaten çırptıkça da zamanla toparlanıyor. Bu şekilde bir iki üç dakika çırpmalısınız. Daha sonra ikinci yumurtayı içerisine ilave ediyorum ve bir iki üç dakikada bu şekilde çırpmaya devam ediyorum. Zaten zamanla dediğim gibi toparlanıyor. Şimdi kıvamını da yine sizinle paylaşacağım. Bakın böyle hafif yapışkan, elinize yapışan yumuşak kıvamda bir hamur oluyor. Böyle temizliyorum.
Şimdi bir kaşıkla, e, kıvamını da alıp göstereceğim. Tabii siz böyle benim gibi vurmayın. Fark ettiyseniz vurdukça etrafa böyle biraz hamur sıçrattım. Kıvamını şöyle gösteriyorum. Bakın bu şekilde elinize yapışan, dediğim gibi yapışkan bir hamur. Şimdi bunun tamamını, e, bir sıkma torbasının içerisine alacağım. O, bu aşamada ocağımın üzerine de bolca yağ alıyorum tavama ısınması için. Şöyle tenceremin içerisinde göstereyim. Bakın hamurun hepsini aldım. Yağım da ısındı. Yağın içerisine şöyle bakın tırtıklı bir duyu yerleştirdim. Ve böyle uzunca şerit şeklinde hamurumdan sıkıyorum. İsterseniz bu aşamada hamuru böyle hafif elinizle, e, dokunsanız da düşecektir. Daha pratik olmasını istiyorsanız, hiç elime bulaşmasın diyorsanız makasınızı, böyle mutfak makasını hafif yağlayıp onunla da kesebilirsiniz. Yağladığınız zaman, e, elinize yapışmayacaktır. Pardon, makasınıza yap-, hamur yapışmayacaktır. Aynı şeyi dediğim gibi makas kullanmak istemiyorsanız, mutfağınızda makas yoksa elinizle de çok rahatlıkla ayır-, koparabilirsiniz. Bu şekilde yağımın içerisine alıyorum ve güzelce kızartıyorum. Bakın böyle kızarmaya devam ediyor. Nar gibi kızardıktan sonra bunu ocaktan alacağım. Ve kalan hamurlarımı da yine aynı şekilde içeris-, yağımın içerisine sıkıp, e, kızartacağım. Yağınız çok aşırı ısınırsa, e, bir söndürüp hafif bekletebilirsiniz bu arada. Böyle kızaranları alıyorum. İçerisine kesinlikle hiç yağ çekmiyor. Yani yağda kızardığı halde siz de denediğinizde göreceksiniz. Kesinlikle böyle bol yağlı bir tarif değil. Bu şekilde kalan hamurlarımı da kızartıyorum. Aslında böyle dışarıdan baktığınızda çok zor gibi görünen bir tarif ama yapması hem zevkli, çok pratik ve eğlenceli. Piştikten sonra böyle çok fazla soğumasına fırsat vermeden, e, tarçın ve şeker karışımını buluyorum bunları. Bu görmüş olduğunuz tarçın ve şeker. Çok uzun süre bekletme, e, soğumasını beklemezseniz zaten rahatlıkla üzerine yapışıyor. Daha sonra benmari eritilmiş çikolatanın yanında servis edebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim bakın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.